Nereye gidiyorsun?
Halep'e gidiyoruz.
Nedir duyguların? Duyguların ne?
Memleketimize, sonuçta memleket, toprak.
Ne zamandır buradaydın?
yedi sene beri buradayız.
Nerede oturuyordun?
Bursa, Yıldırım.
Şimdi
Sonuçta herkes memleketine dönmesi lazım. Hepsini nasihat ediyorum. Memleket genç olmay olmayınca olmaz yani. Bütün gençleri hepsini gelmesi lazım, dönmesi lazım.
Elhamdülillah on dört sene sonra artık özgürüz. Suriye dönebiliriz. Allahu Ekber. Ee, bütün Suriye artık şey özgür. Beşar Esad yok artık. Ee, evimize, e, vatanımıza dönebiliriz. Yani artık korkusuz. Elhamdülillah.
Çok çok mutluyuz. Elhamdülillah Suriye artık kurtardık. Şu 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 Beşar Esad'dan kurtardık. Allah çok yani şükürler olsun. Teşekkür ediyoruz. Türkiye hükümeti de çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, halkı da çok teşekkür ederiz.